Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego Ninjago Lloyd Journey setini tanıtıyorum arkadaşlar. Setin kodu 70671 numaralı. Ben bunu diğerlerden 90 liraya aldım arkadaşlar. Siz daha ucuza bulabilirsiniz diye düşünüyorum ama bence bulamazsınız çünkü biraz eski bir set. Yani 2019'da çıkan bir set. Evet arkadaşlar, önce figürlerle başlayalım. İlk figürümüz Lloyd figürü arkadaşlar. Bir adet torchla geliyor. Torch'u çıkaralım. Torch şöyle bir şey arkadaşlar. Siyah bir bandana takıyor. Bu bandananın bu arada arkadaşlar iki tane var, haberiniz olsun. Yeni shoulder pad'lerimiz şu şekilde arkadaşlar. Üstünde Shuriken logosu falan var. Burada kolun kahverengi olması bayağı iyi bir detay olmuş. Onun dışında yeni şu şekilde gösteriliyor. Arkadan da shoulder pad'ler gayet iyi. İlk yüzümüz böyle sinirli bir yüz arkadaşlar. Şöyle bir odaklarsak. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tanesi şöyle sinirli bir yüz, diğeri de şöyle sırıtan bir surat arkadaşlar. Gördüğünüz kadar. Büyütelim. Her neyse. Evet arkadaşlar, ilk figürümüz Lloyd'tu. Şimdi geçelim ikinci figüre. Arkadaşlar bu fazla figür sayılmaz ama normalde figür olan bir karakter. Akita figürümüz arkadaşlar. Bu Ice Emperor'ın kalesinden figür olarak çıkıyordu. Bu sette kurt şeklinde çıkıyor. Bu kurtların tam olarak ismini bilmiyorum ama gayet güzel. Bayağı iyi bir şey. Sadece kafası oynayabiliyor, ayakları oynayamıyor veya kuyruk oynayamıyor. Şimdi geçelim üçüncü figüre. Arkadaşlar üçüncü figürümüz Ice Samurai. Çok iyi bir figür. Şöyle 200 var. Tişörtünü göstermeyeceğim. Tişört çünkü hemen hemen tüm Ice Samurai'ların tişörtüyle hemen hemen aynı. Kolları şu şekilde arkadaşlar, değişik bir renk var. Tam olarak ne rengilerini bilmiyorum. Bu transparan olmaları şu an çok iyi olmuş. Samurai zırhı da bayağı iyi. Ayak printingine bakarsak okey. Gayet iyi. Arkada printing yok. Şöyle mavi bir kılıç da geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Keşke yedek de verseymişler. Şimdi geçelim sete hemen hemen. Arkadaşlar burada Lloyd'un kılıcının saplandığını gösteriyor arkadaşlar. Onun dışında şimdi sete geçelim. Arkadaşlar set bu şekilde. Şöyle yapalım. Setimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada bir step shooter var. Ben bunun yuvarlak parçalarını takmadım çünkü hız çok çabuk kaybolabiliyor veya zaten takmak istemedim çünkü stop motion'ları kullanmayacağım. Şurada bir kalkanımsı şeyler var. Şurada iki tane shuriken var, ninja yıldızı. Burada iki tane mavi bıçak var. Şu şekilde oynayabiliyorlar. Burada buz kütleleri ve küçük bir kar parçaları. Bunlar kar, bunlar buz parçaları bu arada. Onun dışında arka kısma bakacak olursak şöyle bir üçgenimsi bir yapısı var arkadaşlar. Buralara pek bir şey takılmıyor. Buraya sadece samurayın kılıcı takılabiliyor. Yani takalım.
Ondan sonra şuralar bu şekilde oynayabiliyor. Buraya figür oturtuyorsunuz. Tam atış kısmına gelmese de olabiliyor arkadaşlar. Böyleydi. Onun dışında şimdi geçelim kataloğa. Katalog şu şekilde arkadaşlar. Fazla uzun değil. Bir 30-32 sayfa. Onun dışında böyle arkasında Movie Lloyd var. Güzel. Şimdi geçelim kutuya. Arkadaşlar kutumuz bu şekilde. Burada Samurai ile Lloyd savaşıyor. Burada da Akita var. Onun dışında burada tüm ninjaların Forbidden Spinjitzu halleri var. Yanda yine hemen hemen aynı. Burada Kai var. Ninja Ghost'u bu sefer tersten yazılmış arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim videoyu bitirmeye. Şöyle alalım figürleri. Ice Emperor'da buradaymış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız.